Diğer milletlere ait, devletlere ait, yönetimlere ait, İslam'a aykırı olmayan, hayatı kolaylaştıran unsurlar varsa İslam onların alınmasına itiraz etmez. İslam bütün ideologyaları karşısına alır, oturtur. Öz ve posa ayrımına tabi tutar. Şeriata aykırı olmayanları alır, aykırı olanları gerisin geri onlara iade eder. Peki bu Müslümanların şarktan, garptan etkilenmesi anlamına gelir mi? Gelmez. Neden? Merkezde Kur'an-ı Kerim var. Bir defa ona uymayan her şeyi gerisin geri ait olmuş olduğu düşünce merkezine iade ediyorsun. Sonra, sonrasında Hazreti Adem Aleyhisselam'dan Resulullah Aleyhisselam'a kadar medeniyeti ayağa kaldıran, mücessem, muşahhas hale getiren ne kadar buluş varsa onların önünde de peygamberler vardı. Bunu unutmuyorsunuz. Beşeriyetin artılar hanesinde ne kadar büyük adım varsa onların hepsi esasında bir peygambere aittir. Gemiyi ilk icat eden, suyun üzerinde gitmeyi insanlara gösteren Hazreti Nuh Aleyhisselam'dır. Demiri döven ve elennâ lehul hadid Hazreti Davud Aleyhisselam'dır. Kumaş, elbise, insana kıyafet ilk defa kazandıran Hazreti İdris Aleyhisselam'dır. Peki, yani Doğu ve Batı, biz Batı'yla fıtratı bozmadan, başka uygarlıkla fıtratı bozmadan bir münasebete İslam karşı değildir. Fıtratı bozmadan, yani aklını ona kiraya vermeden, hangi uygarlık olursa olsun onunla münasebete İslam karşı değildir.